Günaydın millet. Ne haber? Nasıl gidiyor? Hava buz gibi oldu. sekiz dokuz derecelerde. Ben de eve alışmaya çalışıyorum. Aslında eve alıştım. Ev bana alışmaya çalışıyor. Evde çamaşır makinesi yok yalnız. Yakınlarda bir çamaşırcı varmış. Çamaşırcı dediğim böyle çamaşırhane varmış. Burada çamaşırhaneler çok sık. Her semtte en az bir tane çamaşırhane var. Genelde fiyatları da üç euro. Böyle bildiğiniz dükkan. Bu kadar genişlikte bir dükkan düşünün ama içerisi böyle yirmi otuz tane çamaşır makinesiyle dolu. Giriyorsun, çamaşırlarını götürüyorsun, makinenin içine atıyorsun, yıkıyorsun, çıkıyorsun. Ücret de üç euro. Yani hemen böyle heyecanla koştura koştura bir çamaşır makinesi almanın manası yokmuş gibi geliyor. Ama şöyle bir durum var. Çok fazla evsiz var. Bu evsizler de tabii ki aklı başında olanlar çamaşırlarını geçiyorlar, bu makinalarda yıkıyorlar. Makineler temiz, eyvallah. Yani hepsi çok sıkı şekilde denetleniyordur kesin. Hele bu korona zamanlarında hastalık yaymaması için çok sık denetleniyordur ama yine de bu düşünce insanın canını sıkıyor yani. Çünkü evsizlerin halini görseniz İçler acısı, içler acısı. Almanya'daki evsizler gibi Türkiye'de evsiz yoktur. Ama şöyle bir şey var. Almanya'daki evsizlerin imkanları çok çok daha fazla. Almanya'daki evsizlerin ceplerinde paraları var. Sürekli düzenli olarak yıkanabilecekleri banyoları var. Sürekli düzenli olarak yemek yiyebilecekleri yemekhaneleri var. Bütün sağlık giderleri devlet karşı, devlet tarafından karşılanıyor ve aklı başında olanlar tabii ki çamaşırlarını kendileri yıkamak için çamaşırhaneleri kullanıyorlar. Çoğu genelde alkolik oluyor. Görseniz içler acısı. Kendilerini bırakmışlar. O kadar bırakmışlar ki dilenmiyorlar bile. Dilenci bile değiller yani. Her gün sürekli alkol, yemek yiyorlar mı bilmiyorum. Doğru düzgün bir şey yediklerini de zannetmiyorum ama nasıl bu halde yaşıyorlar ben anlayamıyorum ya. Gerçekten çok içler acısı haldeler. Bu arada fark ettiniz mi? Şurada ışık da daha iyi oluyor. Aslında çok belli olmuyor. Benim yine suratımda bayağı bir sivilcelenme oldu. Gözlerim tekrar iltihap kaptı. Özellikle şu göz iltihaplanması, gözün mikrop kapması üçüncü defa oluyor. Yani üçüncü defa oluyor. Acaba şimdi gitsem, test yaptırsam pozitif çıkar mıyım diye düşünüyorum. Daha önceki seferlerde de hep dikkatimi çekti. Şu sağ tarafı yüzümün acayip sivilceleniyor. Dün daha beterdi. Gözlerimde böyle bir virüs, göz gribi ile ilgili bir virüs dedi doktor ama ben bu virüsün pandemiyle ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anda da vaka sayıları bayağı arttı. Ben de sürekli restoranlara gidip çıkıyorum. Öğle yemeğimi, akşam yemeğimi de restoranlarda yiyorum. Yani bir yerden bir şeyler kaptığımı düşünüyorum ama hadi hayırlısı diyorum ama. Dediğim gibi ben şimdi çamaşırhaneye gidiyorum. Maskemi falan alacağım. Böyle içimden bir his, hastaneye gitsem, test olsam pozitif çıkacakmışım gibi geliyor ama aynı şekilde devam edeceğim. Çamaşırlarım birikti. Birazcık deterjanım var. Bilgisayarımı aldım. Biraz çamaşırhanede takılacağım. Herhalde bir, bir buçuk iki saat sürer. Şimdi hep beraber gidelim, çamaşırhanelere bir bakalım. <laughs> Bu YouTuber'lık muhabbetine de alışamadım. Özellikle paylaşın, beğenin, yorum yapın falan muhabbetlerine. Alışamayacağım da galiba ya. Vallahi alışamayacağım da. Böyle zor geliyor bana. Hadi şimdi atlayalım bisikletimize, gazlayalım çamaşırhanemize.
Çok güzel bir yer buldum gençlik. Temiz, yeni açıldı burası ama tabii ki daha önce ihtiyacım olmadığı için hiç denememiştim. Makineleri de güzel. Böyle görüyorsunuz. yedi kiloluk, on dört kiloluk, on sekiz kiloluk makineleri var. Büyük kurutma makineleri var. Artı işte eşyalarınız için orada kasalar var. Gayet yeterli. Biraz önce bana buranın işleyişini anlatan bayan yorganlarını falan yı- yıkamış. Orada bir de on sekiz kiloluk büyük makine var. on sekiz kiloluk büyük makine de var. Görüyorsunuz değil mi? Yorgan falan da yıkanır yani, battaniye falan. Tertemiz burası ve fiyatı pahalı. Fiyatı da ne kadar pahalı? Yani diğer taraflar üç euro yapıyor. Burası dört euro. Otomat var burada. İşte deterjan otomatı, para otomatı. Bu otomatlarla istediğiniz makineyi çalıştırıyorsunuz. Çok basit. Deterjan atma yeri üstte. Orada ayarları falan. Makinelerin üstünde böyle bir ekranı var. O ekrandan ve şu düğmelerden ayarlıyorsunuz. dört euroya ben beğendim. Gayet kolay. Kullanımı kolay. Ortalık böyle temiz. Kameralar var her yerde. Yani bir sıkıntı olduğu zaman her şey kayıt altında. Burayı ben beğendim. Ama dediğim gibi dört euro pahalı. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Wi-Fi var. İnternet var. Şu an şu masaya çok güneş geliyor. O yüzden ben şu arkadaki gölge masalara açacağım bilgisayarımı, takılacağım. Beğendim ben burayı. Valla burası böyle kalmaya devam ederse ben çamaşır makinesi almam. Pazartesiden pazara kadar saat yedi ile dokuz arası Happy Hours'muş, indirimliymiş. beş kiloluk makine var mı ki? beş kiloluk makinaları ben göremedim. beş kiloluk makine yok. yedi kiloluk üç seksen. Benim Happy Hours'ta takılmama gerek yok. dört euro veriyorum. Bunlar da üç seksen yapıyor. Sorun değil. Bir de abonelik kartı varmış. Abonelik kartında da işte bir miktar böyle indirimler falan var. yirmi sent daha indirim yapıyor. Yani işte yirmi sent indirim iyi. Bu arada burası çok sıcak. Ben bir üstümü başımı çıkartayım. Ciddi sıcak yani içerisi. Hem güneş alıyor hem de kaloriferler yanıyor. Beğendim ben burayı. İnternet olayına bir bakayım. İçeride tabii maske takmak zorundayız. Malınıza mülkünüze sahip çıkın falan filan yazıyor işte. Hırsızlığa karşı. Ne kadar sürecek bu bilmiyorum ama çok da uzun sürmeyecek yani. Makine de çok sessiz çalışıyor. Ama makine de böyle güzel bir makine yani. İnternet, Hotspot, Unity Media. Bir internetine bir bakalım buranın. Yıkama, kurutma, servis, deterjan otomatını buradan kullanıyorsun ve müşteri kartı, abone olmak istiyorsan da oradan alıyorsun. Kredi kartıyla, bankamatik kartıyla kullanabiliyorsun. elli euroluk banknotlar girmiyormuş. Bozuk para yeri de burası. Kredi kartını buradan artık dokunmadan, şifre kullanmadan da yapabiliyorsunuz Almanya'da ama ben bunu sevmiyorum. Bunu bana hiç güvenliymiş gibi gelmiyor. Şuradan da işte fişinizi alıyorsunuz ve para üstünü alıyorsunuz. Deterjan muhabbeti de böyleymiş. Benim deterjanım var. Aslında deterjan almaya da gerek yok. Çünkü baksanıza elli sent. yedi kiloluk makineye kullanacağınız deterjanı elli sentte alıyorsunuz. Öbürü seksen sent. En büyük makinede bir euro on sent.
Pardon, bunlar yumuşatıcıymış. Deterjan, deterjanlar da aynı. Benim evde kocaman bir kaç kiloluk, on kiloluk deterjan almıştım ben evde çamaşır makinesinde kullanmak için. Hiç gerek yok yani. Deterjan da almam artık. Burayı kullanırım. Burası daha mantıklı. Evet, burayı beğendim. Tamam, bu şekilde çamaşır makinesi olayını aşmış olduk. Ortam nasıl derseniz ortam da böyle. Ön tarafta tabii ki bisiklet park yeri full dolu. Ben yine o komik şekilde bisikleti zincirini kendi üstüne bağladım, geçtim yani. Bağlayacak park yok. Metro burada. Karşıda bir kiosk var. Yani canım sıkıldığı zaman da şuradaki kafede takılabilirim. Falan filan yani. Tam şehrin merkezi. Neyse, milleti çekmeyeyim ben buradan. Milleti çektiğim görüntüleri sileyim. Benim bisiklet de orada duruyor işte. Zinciri taktım geçtim. Kimse bakmaz benim bisiklete zaten. Gerçi güzel kaliteli bir şeymiş gibi gözüküyor ama sallamaz eminim. Şurada elektrikli bir bisiklet var. Onun pili benim bisikletten daha değerli. Bugün bir elektrikli bisikletin pili bin euro. Bisikletin kendisi de bin euro, iki bin euro falan işte. O yüzden benim bisiklete kimse sallamaz bile. Benim bisiklet yüz euro eder belki, etmez yani. Kurutucular nasıl çalışıyormuş? Kurutucuların nasıl çalıştığı da böyle. Ben kurutucuları kullansam mı? doksan ne diyormuş? bir euro. Yok ya. Yani şu an benim zamanım var. Eve gider asacak bir şeyler bulurum. Eşyaları böyle bir asarım. O şekilde kuruturum. Zaten yerleri sildim. Yer temiz. Eşyaları yere sersem gene kurur. O yüzden kurutucuyu kullanmayacağım. Evet gençler, Almanya'da Almanya'da diyebilirim yani. Sırf Bonn'da değil. Almanya'da çamaşır yıkama muhabbeti de bu. Böyle çamaşırhaneler çok yaygın çünkü göçebe olarak yaşayan, sokakta yaşayan, öğrenci olan, mobil bir hayat yaşayan çok insan var. Çok. Mobilite burada çok önemli. Bu yüzden böyle çamaşırhaneler çok var. Fiyatlar da üç euro, dört euro, en lüks yer beş euro. Çamaşırhanenin en lüksü de nasıl olur bilmiyorum da artık işte. Böyle. Çamaşır olayı da bu şekilde. Ben de bu şekilde kafamda çözmüş oldum. İlk defa bir çamaşırhane kullanıyorum bu arada hayatımda. Çamaşır makinesi almaktan daha iyi bence. Daha hesaplı da. Ayda iki kere çamaşır yıkasam sekiz euro. Hiçbir şey değil yani. İkinci el eşya satan dükkanlar yok denecek kadar az. Bonn'da az yani. Köln'de vardır kesin de. Bonn'da az. Ben bizim eski çamaşır makinesini eBay'e koymuştum beş eurodan. iki ay falan eBay'de kaldı çamaşır makinesi. beş eurodan düşün. beş eurodan kimse almadı. Evde hurda olarak duruyor. Onu da parçalayıp hurdacıya vereceğim. O çamaşır makinesini şimdi yeni eve taşımak pahalı. Yani nereden baksan taşımacı kamyona da bir yüz euro vermen lazım ki o makineyi al, işte beş kilometre ilerideki yeni eve taşı. Onu da yapmayacağıma göre, yeni makine de almayacağıma göre ben burada takılırım. Sorun olmaz. Gayet de temiz yani, beğendim. Gençler, ben tezgahı kurdum, takılıyorum burada. Ama internetin şifresinin ne olduğunu bilmiyorum. Herhangi bir açıklama falan yazmıyor. Telefon etmek gerekiyor herhalde böyle. Telefon edip öğre- öğrenmek gerekiyor veya internetten öğrenmek gerekiyor veya abone olmak falan gerekiyor herhalde. Onları artık sonra yaparım. Belki abonelik kartıyla internet şifresi falan da geliyordur. Çok da önemli değil. Ben şimdi bu çektiğim şeyleri editleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Gençler, ben yaklaşık beş dakikalık bir video parçasını editledim. Bu arada makine işi bitirdi. Makine işi bitirdi. Makine hem büyük hem de güçlü anlaşılan ve zaten benim eşyalarım da yedi kilodan daha hafifti. Şimdi bunu boşaltmam lazım. Çok hızlı işi bitirdi yani. Çok hızlı işi bitirdi. Zamandan da tasarruf. Bisikletimize de yükledik temiz çamaşırlarımızı doğru eve. Bunları asıp bir yerde kurutmamız lazım. Bu arada herife bakın ya. Donunu indirmiş takılıyor orada ya. Böyle de mal mal insanlar var işte yani. Bunların kafası bir dünya. Kafası bir dünya. Uçmuşlar yani. Artık ne çektilerse çalışmıyor yani. Fazla çalışmıyor. Her yere çamaşırları astım. Her yere. Tabii ki yetmedi. Ne yapıyoruz? Alınacaklar listesinden, alınacaklar listesinden çamaşır makinesini çıkarttık. Çamaşır askısını çamaşır ipine ekleyelim. Çamaşır askısı, çamaşır ipi. Evet, alınacaklar listesine de bunları ekledik. <laughs> Bir fırtına koptu. Oh. Baksanıza ortama. Bu nedir böyle ya? Dağıldı ortalık birden, dağıldı. Neyse. Millet başlamış. Ben de gideyim orada takılayım şimdi. Bilet gişesi devrilmiş. Fırtınadan ya. Şu hale bakın. Yerle bir olmuş bilet gişesi. Yerinden sökülmüş. Oha oha, o ne ya? Restoran boş. O ne ya öyle? Hayvan gibi. Ağacı uçurmuş. Oha, ağaç gitmiş. Ne fırtınaymış be. Ağacı devirmiş. Hayvan gibi.
Ya burada devasa bir ağaç yolun tamamını kapatmış. Ama maalesef gözükmüyor. Bir fotoğraf çeksem bakalım gözükecek mi? Oha diyorum yani. Öküz gibi kalın ağacı devirmiş yalnız. Fırtına var ya. Ağaç paramparça olmuş. Ve gece bütün yol kapanmıştı. Bu bir bira bahçesine kadar ki olan kısım kapanmıştı ve diğer ağaçlar da devrilmişti. Herhalde şu zaten tamamen kesilmiş. Bu da tamamen kesilmiş. Yolu açmışlar ama yani.
Ja.
Mit PowerPoint.
Nee, mit äh, Adobe.
Adobe.
Ja.
Sehr schwer damit zu arbeiten. Verdammt schwer.
Ja.
Beziehungsweise Adobe, ich habe mit Adobe äh, ähm, Flash habe ich lange Zeit programmiert.
Ja.
Äh, allerdings auch nicht ActiveScript selbst, sondern ähm, die Designs halt entworfen.
Gençler nasılsınız? İyisiniz. İyisiniz ama moraller yine düşük biliyorum. Benim bir saat aram var. Bu bir saatte yemek yiyeceğim ve geçen ay ne kadar harcamışım ona bir bakalım beraber. Aylık harcama. Tek başına yaşayan bir insan için aylık harcama ne kadar oluyor? Hep beraber bir görelim. Ben de merak ediyorum. Şu ana kadar faturaları biriktirdim. Snowboard'un yanında masanın köşesinde duruyor ama daha bakmadım. Toplamda ne kadar harcamışız, harcamışım ona bir bakalım. Siz de buraya geldiğinizde hemen hemen aynı şekilde harcayabilirsiniz. Abuk subuk şeyler yapmazsanız, yani mesela cep telefonunu en pahalısından almazsanız görmemişlik yapıp, çünkü burada ucuz ya, çünkü buraya gelen herkes bir görmemişlik yapıp telefonun en pahalısından alıyor. Hiç gerek yok oysa ki. Siz de böyle abuk subuk şeylere para harcamazsanız benim gibi geçinebilirsiniz. Ama şimdi bu e, harcamaların içine ev kirasını, aidatı, depozitoyu falan katmıyorum. Tamam mı? Onları katmıyorum. Onları da kattığınız zaman çünkü üç bin eurolara geliyor yani. üç bin euro aylık e, harcama olarak sayılmaz. Çünkü her ay depozito vermiyorum yani iki kira bedeli vermiyorum. Onun dışında geçen ay bu evdeki ilk ayımdı biliyorsunuz.
Elektrik bağlattım, su bağlattım, doğalgaz zaten var. Bunlar için hiç para ödemedim. Bilginiz olsun. Elektrik bağlatmak, su bağlatmak, doğalgaz falan ekstra bir ücret istemiyorlar. Zaten apartmanda var. Sadece o saati kendi üzerinize geçiriyorsunuz ve kontrat yapıyorsunuz. Ben belediyenin elektriğine başvurdum. Aman Allah'ım, o yeşil tropik kuşlardan geldi. Hemen size göstereyim şimdi. Bakın şu çatıya bakın. Şu yeşil papağan cinsi bir kuş. Onun yanında da zıplayıp hoplayıp dolaşan bir sincap var. Görüyor musunuz o papağanı? Diğer kuşlar da geliyor bakıyor. Çok yaygaracı kuşlar bunlar. Bu papağan türü özgür olarak yaşıyor buralarda. Yani buradaki ormanlardaki hayvanların çeşitliliği zaten saymakla bitmez. Hepsini bir arada görebiliyorsunuz. Sincapından papağanına bak, bir şeylerle uğraşıyor o maymun orada. Bunlar böyle çeteler halinde dolaşıyorlar ve çok yaygara çıkartıyorlar. Bu tek başına olduğu için sessiz herhalde. Yerden bir fındık fıstık aldı, şimdi onu parçalayıp yemeye çalışıyor. Neyse biz konumuza gelelim. Biz şimdi tekrar konumuza dönelim. Tamam mı? Aylık harcama. Şuraya biriktirdim bakın bu tüpün altına. Şunu şöyle alıyorum. Bu benim geçen ayki aylık harcamam. Hemen şu masaya geçelim. Helms Klann plakamı da buldum bu arada. Bu arada yemek pişirmek için bu tüpü kullandım. Camping gazın tüpü. beş defa yemek pişirdim. Makarna, patates filan. Neyse harcamalara gelelim. Şimdi kredi kartından yirmi yedi doksanlık bir harcama yapmışız. Bunu şöyle geçelim. Bunun fişi gel-, çıkacak şimdi. Bu neymiş? Bu Aldi marketten on yedi kırk altı. Bu Aldi'den yedi yetmiş iki. Bu benzin istasyonundan bir kere motorun deposunu fullledim. Netlesene be. on iki on dörde fulllemişim. Hah, yirmi yedi doksan. Buradan ne almışım? Oğluşlara hediye bardak almıştım. İki tane o. Ha, zaten bu bunlar bardakların üstündeki etiketler. Bu da onun fişi. yirmi yedi doksan. Oğluşlara hediye aldım. Bunu da katalım harcamadan. Sonra bir market alışverişi daha. on altı sıfır dokuz. Çamaşırhane. İki kere çamaşır yıkadım. dört eurodan iki kere sekiz. sekiz euro. Bir tane market alışverişi daha. Bu da dört yetmiş ikiymiş.
Başka bir market alışverişi yine. iki otuz beş. İki kere tramvayla Köln'e gittim. Evet, iki kere, iki kere değil, iki kere bindim. Köln'e gittim. Orada İş Bankası var çünkü. Gittim ve geldim. sekiz yirmi, on altı kırk bunlara harcamışım. İş Bankası'na gittim hesap açtırmak için de dediler ki hesap açmıyoruz biz, normal hesap açmıyoruz dediler. Maaş hesabı açıyorlarmış. Bir tane daha market alışverişi ne kadarmış? on üç otuz beş. Bu neymiş? Bir tane daha market alışverişi. Bu başka yerdeki Aldi. yedi elli üç. Bu neymiş? Upuzun bir şey. Bu ne ya? Bir tane daha market alışverişi. kırk yedi elli dört. Burada ne almışım? Vile de almışım ve ayakkabı almışım. O yüzden kırk yedi eurolara fırlamış. Başka bir tane marketten alışveriş yapmışım. üç on iki. üç on iki de buna. Bu neymiş? Bir tane daha market alışverişi. on üç euro. Bir tane daha market alışverişi. sekiz doksan sekiz. Bir tane daha market alışverişi. sekiz altmış bir. Bauhaus'tan eve bir şeyler almıştım. Bauhaus'tan aldığım şeyin fiyatı toplamda elli euro sıfır altı. Artı bir tane de printer aldım. Printer aldım ve printer'ın kablosunu aldım. Kablosunu geri iade ettim. Printer kaldı. Ee, bu da yüz dört euro sıfır sekiz sent. Yani en fazla printer'a vermişim. Bu harcamaları yaptım ve ayı kapatmış oldum. En büyük harcama bu printer harcaması ama printer'ı ev harcamasına koymam lazım. Çünkü printer'dan kontratları falan çıkardım. Elektrik idaresiyle mailleştik, o mailleşmeleri printer'dan çıkardım. Printer'da sonuçta evin bir ihtiyacıydı. O yüzden bu yüz euroyu da katıyorum harcamaya. Katayım mı? Tamam, ben katıyorum ama siz katmam diyorsanız eksi yüz euro olarak hesaplayın. Şimdi aylık harcama üç yüz yetmiş euro diye yuvarlayalım. üç yüz yetmiş euroymuş gibi gözüküyor aylık harcama. Yalnız bahşiş faktörü var. Bunu söylemem lazım. Bu da mesela bu ay harcamadığım kalan bahşiş miktarı. Bir aylık. Bu bir aylık bahşiş miktarı gerçekten de. Bunun içinden üç yüz euro çıkar. Bunun içinden üç yüz euro gerçekten çıkar. Artı bunlara ek olarak tabii ki her gün en az, her çalıştığım gün en az beş eurodan günde bir öğün yemek yediğimi sayarsak ne ediyor?
yirmi çarpı beş, yüz euro da buradan eksilmiş. Bahşişlerden de aylık yüz euro eksilmiş. Onu tabii ki bu hesaba katmıyorum ben. Kardan zarar diyelim ona da. Kardan zarar diyelim. Hani kendimi çok sıktım diyemem, çok kendimi kısıtladım diyemem ama bol bol da para saçmadan yaşadım bu eve geldiğimden itibaren. Genelde de böyle yaşıyorum zaten. Bol bol etrafa para saçmadan elimde kalan biriktirdiğim para da bu bahşişler diyelim. Tamam, bu videoyu da böyle bitirmiş olalım. Evet, bir bisikletli kuryenin hayatını merak etmeye devam ediyorsanız takip etmeye devam edin. Bildirimleri açın. Mesaj çekin, halimizi hatırımızı sorun. Burayla ilgili başka bilmek istediğiniz şeyler varsa onları sorun. Görüşmeye devam edelim. Tamam mı? Birazdan üç saatliğine tekrar yollara çıkacağım. Bugün toplamda beş altı saat çalışmış olacağım. O üç saati uzatabilirim de. Yoğunluk var çünkü. Söylesem hadi bir saat daha kullanayım falan desem uzatırlar mesaiyi. Yani gördüğünüz gibi sağlığım yerinde, moralim yerinde. Moralim Türkiye'den gelen haberlerden dolayı bozuk. Ama burası benim moralimi düzeltiyor. Burası benim moralimi düzeltiyor. Her şeye rağmen burası iyi gidiyor. Bakmayın oradaki komik <laughs> basına. Basının B'si yok orada. Kötüleyip duruyorlar ama siz de buraya geldiğinizde göreceksiniz, kötülenecek bir tarafı yok yani. Buraya geldiğinizde siz de şöyle bir normalleşeceksiniz, kafanızı dinleyeceksiniz, durgunlaşacaksınız. Ha, demek böyle olması gerekiyormuş diyeceksiniz ve olayı göreceksiniz. Neyse uzatmayayım ben. Hadi görüşürüz. Ben bu videoyu hemen editleyeyim ve yükleyeyim YouTube'a, tamam mı? Hadi eyvallah.